Sevgili dostlar, bir önceki videomuzda e, laf aramızda erkekler eskisi gibi değil diye konuşmuş ve bunun nedenlerini ortaya koymuştuk. E, bu videoda e, testosteron düzeyleri nasıl olmalı? Laboratuvarda ölçtürdüğümüz testosteron düzeyleri normal dendiğinde, yani laboratuvarın referans aralığı denen şeyin içine düştüğünde bu ne demektir? E, bu durum bizim için tatmin edici ve içimizi rahatlatıcı olmalı mı, olmamalı mı? Bunu konuşacağız. Hadi videoya geçelim. Siz de e, beğeni ve yorumlarınızla bu yorumla, bu videoları devamını sağlayın. Evet, erkeklerde e, testosteron düzeylerinin giderek düştüğünü buradaki görseldeki gibi hepimiz biliyoruz. E, buna normal diyebiliriz arkadaşlar. E, çünkü doğal bir şey bu. Gerçi diyeceksiniz ki ya ölüm de doğal. <laughs> Hatta en doğal şey. Hastalıklar da doğal. Ama biz bunlara da karşı çıkıyoruz. O zaman bu testosteron düşüşü eğer lehimize değilse onlara karşı çıktığımaya çalıştığımız gibi buna da karşı çıkmaya çalışabiliriz diyebilirsiniz. Bu felsefi bir tartışma olur bir noktada. Biz hadi işin kendisine dalalım arkadaşlar. Bir önceki videoda biliyorsunuz çok kısa zaman aralıklarıyla bile toplumdaki testosteron düzeylerinin ve genç erkeklerdeki testosteron düzeylerinin bile ciddi olarak düştüğünü görmüştük. Peki biz şimdi laboratuvara gittik. Testosteron düzeyimizi total testosteron olarak bu genellikle ölçülür. Aslında serbest testosteron olarak ölçülen daha değerlidir. Bu esasen geçerlidir. Testosteron desteği o kişiye vermek gerekli mi, gerekli değil mi? O kişinin testosteron eksiğine ilişkin bir önceki videoda sizlerle konuştuğumuz e, sadece yatmaktan kalkmaktan ibaret değil testosteron. E, çok önemli e, bir şey erkekler için. Hem kardiyovasküler hem kemik hem ruh sağlığı açısından diye konuşmuştuk arkadaşlar, biliyorsunuz. E, bu yakınmalarla birlikte ve en başta ereksiyon, erektil empotansla birlikte olduğunda o zaman biz testosteron e, açısından bu kişiyi destekleyebiliriz. Bu sadece testosteron vermekle olmayabilir. Bu kişinin uyku, beslenme, stres düzeyi bunlarla ilgili desteklediğinizde vücut kendini topladığından testosteron yapımı da artabilir. Ama birçok kişi için bu e, gerçekçi değildir o kişinin Sağlığını destekleyen düzeylere ulaşması bu yolla testosteronun. Onun için biz burada o kısır döngüyü testosteron vererek kırabiliyoruz. Şimdi e, burada total testosteron düzeylerinden çok serbest testosteron düzeylerinin önemli olduğundan bahsetmiştik. Serbest testosteron için bir küçük hatırlatma yapayım. Laboratuvarda ölçülen, direkt olarak ölçülen kan verdiniz. Direkt olarak orada e, sonuçta serbest testosteron şu diye yazan şey genellikle geçersizdir arkadaşlar. Bu belki biraz teknik ama e, S H B G yani Sex Hormone Binding Globulin ölçülerek buradan serbest testosteronun hekim tarafından ya da laboratuvar tarafından hesaplanması gerekir. Bu hesaplanan serbest testosteron esas olarak geçerli ve doğru olandır. Onun için biz burada genel anlamda total testosterondan bahsetmekle yetinelim. Çünkü konumuz testosteronun düşmesi ve bizim testosteron nerelerde? Şimdi burada bu tabloda arkadaşlar Vermeulen adındaki çok önemli bir e, bilim insanının bin dokuz yüz doksan altıda erkeklerde aldığı er, bir takım er, değişik yaşlardaki erkek gruplarını almış. Bunlar da total testosteron, serbest testosteron, işte S H B G neyse bunlara tek tek bakmış. Yani adam bakmış ki yirmi beş otuz dört, otuz beş kırk dört yaş aralığında. Biz bunlara kolayından olsun otuz yaşında, kırk yaşında, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan yaşında erkek grupları almış. Özel bir hastalığı ve şikayeti olmayan bu kişilerdeki testosteron düzeylerini ölçmüş ve böylece bu yaş aralıklarında kaç oluyor testosteron düzeyi buna bakmış. Şimdi burada ne görüyoruz arkadaşlar? Örneğin elli yaş civarında total testosteron altı yüz altı, seksen yaşında dört yüz yetmiş bir, doksan yaşındakilerde üç yüz yetmiş altı çıkmış. Biz bunu şurada daha iyi görüyor, gör, görmeniz için böyle getirdim ben. Yani otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan derken altı yüz on yediden ortalama üç yüz yetmiş altıya kadar inmiş. Demek ki bir tanesine bakalım mesela. seksen yaş orta, ortalamada yetmiş beş seksen beş yaş aralığında bulduğu erkeklerde ortalama dört yüz yetmiş bir bulmuş. Peki şimdi biz laboratuvara gidiyoruz. Laboratuvarda hani o normal aralık denen aralık var ya, fazlaysa H yazıyor, düşükse L yazıyor, high low olarak. Şimdi bakalım arkadaşlar ne yazıyor? İnternette baktık. Ne diyor? Erkeklerde normal testosteron düzeyleri genellikle üç yüz ile bin arasındadır diyor. Şu molü geçelim. Biz onunla ölçmüyoruz Türkiye'de. üç yüz ile bin arasındadır diyor bakın.
Yani erkeklerdeki aralık. O zaman diyelim kırk beş yaşında bir erkek gidip de orada ölçtürüp üç yüz otuz çıktığında maşallah diyeceğiz. Halbuki seksen yaşındaki erkeklerin ortalama düzeylerinin en azından bin dokuz yüz doksan altıda, iki bin dördü bilmiyoruz, bilmek de istemiyoruz. Ama dört yüz yetmiş bir. kırk beş yaşındaki kişi üç yüz otuz ölçüldüğünde diyecek ki maşallah ne güzel testosteron düzeyim var. Halbuki o seksen yaşındakilerin ortalamasının bile bakıldığında daha düşük bir düzey olduğu görünüyor. Bakın burada bile düşük testosteron seviyeleri erkeklerde cinsel işlev bozukluğu, düşük libido, yorgunluk ve kas gücünde azalma, bir sürü şey saymıştık bir önceki videoda arkadaşlar. Yani e, sonuç olarak orada normal denen değerler hiç de normal olmayabilir. Biz burada bayağı düştü ya bu testosteron düzeyleri toplumda diye baktığımız düzeylerde bile, bakın burada yetmiş yaşında örneğin en düşük olan, düşmüş olan şeyde bile burada dört yüz otuz civarında olduğunu görüyoruz. yetmiş yaş için. Halbuki neydi? Burada laboratuvar referans aralığına baktığımızda elli yaşında biri gidip ölçtürdüğünde üç yüz elli çıktığında normal diyecek. Halbuki biz bu düşmüş halini bile buralarda yetmiş yaşında bile bırakın üç yüz elliyi dört yüz ellilerde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Onun için anladığımız şey buradan laboratuvarda birçok şey için, testosteron için böyle, ferritin için böyle, vitamin D için böyle, birçok şey için böyle. Normal aralık denen şey aralığın içindeysek o bizim için yeterli, güvenli, sağlıklı ve sağlığımızı destekleyen bir şey değildir arkadaşlar. Özellikle e, ilk aklıma gelenlerden yani ferritin, yani total demir düzeyi, vitamin D ve e, testosteronu buna örnek olarak gösterebilirim. Bunlardan anladığımız e, erkeklerin durumu kötüye gidiyor. Bir, ben bakıp da iyi durumdayım dediğimde, dediğinizde oradaki referans aralığında aslında o kadar iyi durumda olmayabilirsiniz. İki, şimdilik buraya kadar anladık. Toplumda referans aralığı denen şeyin en yüksek yüzde iki buçuk ve en yüksek yüzde iki buçuğunu atıp arada kalan yüzde doksan beş var ya, bu aralıktaysan sana normal deniyor zaten. Bunu da anladık. Evet, videoyu beğendiysek e, beğenmeyi ama beğenmesek de <laughs> bir iki kelime yorum yapmayı lütfen unutmayın. E, görüşmek üzere. E, sorularınızı direkt bu videonun altına yanıtlamasam da soru yanıtladığım bir videoda bunları konuşacağız. Görüşmek üzere.